Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün size korku oyunu oynayacağız. Evet ve Eyes modunu oynayacağız. Eyes. Yani yani zor moddan. Evet ve başladık. Bunlar değil. Bu arkadaşlar zor mod. İnşallah güzel şeyler olmaz. Zor mod başlasın. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Parti çantada otuz tane mi? Yuh. otuz tane nasıl toplayacağım lan ben? Abartmayın o kadar ya. Kabusta kaç tane? Kabusta da varmış. Kabus da varmış. Ay zor modunu nasıl bitireceğim ben ya? İ- Kesin kesin imkansız olacak arkadaşlar. Kesin imkansız olacak. Nerede o ya? Bakalım nerede? Eyvah! Ya bu alt katlarda geziniyor galiba hep. Arkadaşlar o hep alt katlarda geziniyor. Nerede? Burada yok. Burada yok. Burada, burada var. Burada var. Eyvah! Neredesin? Geliyor. Koş! Eyvah vallahi. Vallahi bir kapının dibine geliyor. Abi yokum ben. Yok. Diğer çalımlar. Şaka şaka. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bunu dedim. Bunu aldım. Bunu da aldım. Tamam. Aa testere. Yeah arkadaşlar zor modunda testere bulamamıştım zaten ben. Ama bulabildim. Eyvah eyvah geliyor. Eyvah Allah. Allah razısı geliyor. Gelmiyor. Koş. Koştum. Burada bir şey yok kesin. Çekmecelere bakmayacağım bak. Buralarda hiçbir şey yok. Sandığın içinde vardır. Ama bak buralara bakmayacağım. Oraya da bakmayacağım. Burada bakarsam hiçbir şey yok zaten. Her sef... Korktum. Yukarı kata çıkmış. Koş aşağı in. Bakalım. Geliyor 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 geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Koş gir içeriye. Arkadaşlar bu gözü almayacağım. Bu göz yelek olsun bizim için. Bak lütfen git. Rica ediyorum. Bizim kapımızın önüne geliyor şu anda. Yok bence ben bunu alacağım.
Arkadaş ya git. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Gitti. Gitti. Yok bir şey burada. Aa, fareyi takip edeyim mi? Fareyi beni bir, bir yere götürüyor sanki. Buldum bir tane. Bak kapının oraya gelmeyeceğim, korkuyorum orada. Alt katlardan alıyorum. Eğer gelirse hemen yardıracağım. Yardıracağım. Kapıya doğru. Ha bir anahtar bulayım. Anahtarı bir bulamıyoruz ki. Geliyor. Geliyor koş geliyor koş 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 koş. Koş. Hayır. Hayır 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 gözümü kapattım gözümü kapattım. Yok bir şey. Yok tamam. Geçti. Çık lan yukarıdan. Vallahi üst kata. Üst kata gitti. Yemin ederim üst kata gitti. Allah'ın razısı ya. Allah'ın razısı ya. Korkunç kadın. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Oraya gitti. Go. Ya ben buradan nasıl çıkacağım şimdi ya? Ay. Bir dakika, müziği şuraya alalım. Bunu böyle. Aa bak işte müzik olan yer de var. Eyvah geliyor, eyvah geliyor. Dur. Seslere bak ya. Titreşim sesler. Hala gelmiyor. Bak, bak, bak. Ha! Abartıyorum arkadaşlar. Kameranın içinde bağırıyorum. Kulağımı kulağıma koydum mikrofonu. Git lan. Ya gitsene. Gitti. Arkadaşlar ben. Aa vallahi burada. Tamam oğlum. Bunları ama senin. Eyvah! Eyvah! Ben şimdi. Ya hayır, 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 hayır. Aa! Aa! Aa!
Hayır. Hayır. Calala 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 calala. Arkadaşlar yemin ederim canlandım. Oy o neydi be öyle? Oh. Ya yine geliyor ya. Göz alacağım ben. Arkadaşlar ve görüntülere baktım. Ya çık lan oradan. Evet bakayım. Yok hayır. Bak. Yemin ederim. Gözüm gitti. Ya bak. Ya bak. Arkadaşlar bakıyorum. Lütfen en üst kata çık. Mal. Yok o. Arkadaşlar yemin ederim üst kata çıktı. Koş. Ya hayır. Hayır. Ha, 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 ha. Ya hayır ya, ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Bak. Öyle mi çıkayım mi? Lütfen. Lütfen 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 lütfen. Senin ben. Başla lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim koşacağım bak şimdi. Başladım mı? Koş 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 koş. Ölme ölme. Tamam. Burada rahatım. Tamam burada rahatım. Şu an göz alacağım.
Aleyna kanka gel artık. Geliyorum kanka dur.
Arkadaşlar aldım. Nerede? Üst kata çıkma. Ya ben aşağı inmeyeceğim. Çünkü Çünkü arkadaşlar çünkü aşağı kadar sıkışıyorum. Oraya gidiyor. Üst katına çıkmıştır. Koş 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 lütfen koş lütfen koş ölmeye koş ölmeye koş ölmeye koş koş dur. Üst katına çıkabildim mi? Yes. Çantalar bunu.
Arkadaşlar ya. Var ya ben var ya ben yemin ederim hiçbir yerden çıkamadım arkadaşlar. En alt kattan çıkamadım. Ha geliyor yine ya. Bir numarası bir numarada kitapta yok. Ver lan bana gözümü. Kraus buraya gelemez. Kraus buraya gelemez kanka. Nerede? Alt katta konuşuyor. Tamam. Cesur kahraman. Tamam. Bir yerden ses çıkıyordu. Vallahi yemin ederim ben bittim. Bir dolar. Aldım aldım tamam aldım. Yeter. Yeter. Yok başka bir şey. on dokuz tane oldu. Yok onlar da geldi. Arkadaşlar nerede acaba? Geliyor. Geliyor. Hadi çık lan sen. Bizi dinleyelim bir. Canavar gitti. Hayır. Göz alacağım. Göz alacağım. Oy. Pardon küçüğüm.
Çek bakalım dört tane.
Evet arkadaşlar. Ya lütfen git. Lütfen git. Acilen lütfen. Koş. Eyvah. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Zor modunu bitiremedik. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Ya zor modunu bitiremedik ya. Dayanamadık. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Zor modunu bitiremedik ya. Tamam hadi görüşürüz. İkinci kanallar nerede diyor? Bakayım bir daha. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar canavar. Neyse arkadaşlar görüşürüz.